Arkadaşlar, bazen ar duyusu çatlar, haya duyusu çatlar, kullanılan ifadeler bunun belgesi olur. İki çok makbul gazeteciniz var. Engin Ardıç, Mehmet Barlas. Yazdıklarını siz de görmüşsünüzdür. Ayılar, alt tabaka, lümpenler bu millete diyor, sokağa çıkanlara diyor, bu milletin parçalarını diyor. Millet millet diye ayağa kalkanlar, siz de burada susup izliyorsunuz. Mehmet Barlas, zeka özürlüler. Ayı kim, zeka özürlü kim, siz takdir edin. Vakti zamanında, vakti zamanında bir şekilde vatandaşa laf eden bir gazeteci vardı. Bidon kafalı demişti. Bizimle hiç alakası olmamasına rağmen partimize oradan sataşmaya kalkmıştınız. Yıllarca bu işlerden geçindiniz. Bunların, bunları niye örnek verdim biliyor musunuz? Bunları örnek verme nedenim bu görüştüğümüz maddeyle çok alakalı. Onun için örnek veriyorum bu hayasızları, bu utanmazları sahip çıkmayın. Sakın sahip çıkmayın. Bunları alın. Bunların arpası çok gelmiş, yağı fazla veriyorlar. Millete yönelmesinler. Alın ya sarayın bahçesine koyun, ya partinizin önüne koyun. Sizi istedikleri kadar yağlasınlar. Bu yağcıların nefretinden milleti kurtaralım. Bunların yazdığı gazeteler işte. Bugün getirdiğiniz yasa teklifiyle beraber bunların yazdığı gazeteler Basın İlan Kurumu'ndan fonlanacaklar. Basın İlan Kurumu bu aslında satmayan, kimsenin okumadığı, kurumlara zorla dayattığınız, Türk Hava Yolları'nda uçaklara zorla dayattığınız, milletin haber alma özgürlüğünü engelleyip diğer gazeteleri koymayıp bunların yazdığı gazeteleri koyduğunuz gazeteleri bu otuz ikinci maddeyle, görüştüğümüz maddeyle fonlayacak ve size muhalif olan Evrensel'di, Bir Gündü, Yeni Yaşam'dı, bu gazeteler cezaevine girmeyecek. İlginç bir şey ama çıkardığınız yasayla beraber bu, bu muhalif gazetelerin köşe yazarları da cezaevinden çıkmayacak. Yani özgür basını hapsedeceksiniz, içeriye koyacaksınız. Onların yazdığı gazeteleri de asla o cezaevlerine sokmayacaksınız. İşte buradaki anlayış budur. Bu yağdanlıklar sizinse sahip çıkın. Değilse bunlar her dönemin adamıdır. Döneminiz bitmek üzere. Yeniden gelenlere yağcılık yapacaklardır bilin. Rahmetli Özal'dan beri var bu yağdanlıklar. Bunların yazdığı gazeteleri fonladığınızı milletin anasına küfreden bir, bir iş adamı vardı. O telefonda söylemişti. Hepiniz duydunuz. Bu gazeteleri fonlayacak otuz ikinci maddeyi getiriyorsunuz. Ve aynı zamanda anayasanın yirmi altıncı maddesindeki haberleşme özgürlüğünü engelleyerek gerçek habercilik yapanlar size muhalif diye onları cezaevinden içeri sokmamayı düşünüyorsunuz. Şimdi gelelim bu yasayla kimleri affettiğiniz, kimleri affetmediğiniz meselesine.
Soma'da üç yüz bir madencinin ölümüne neden olanları affediyorsunuz. Çorlu'da tren kazasında ölenlerin faillerini affediyorsunuz. Aladağ'daki öğrencilerin katillerini affediyorsunuz. Gezi davasında ölenlerin yargılanan faillerini affediyorsunuz. Mafyayı affediyorsunuz, çeteyi affediyorsunuz. Burhan Kuzu'yu dün söyledim, onu affediyorsunuz. Size bir tavsiyem var. Aslında büyükelçi olarak atadığınız Egemen Bağış da normalde bakara makara diye bu milletin dini duygularıyla dalga geçmişti. İsterseniz zaman aşımına uğramadıysa iki yüz on altıya birden ona da usulen bir açın dava, sonra onu da affedersiniz. Böyle yollarla beraber gidersiniz. Kimleri affetmiyorsunuz? Gerçeği yazatan, yazan gazetecileri affetmiyorsunuz. Barış yanlılarını affetmiyorsunuz. Osman Kavala gibi insan hakları savunucularını affetmiyorsunuz. Savunmaya özgürlük isteyen avukatları affetmiyorsunuz. Seçilmişleri ve siyasileri affetmiyorsunuz. Kendi sosyal medya hesabından düşüncelerini paylaşmış olanları affetmiyorsunuz. Sizi eleştirenleri, demokratik eylemlere katılmış olan öğrencileri affetmiyorsunuz. Dün burada söyledim. Masum harp okulu öğrencilerini de affetmiyorsunuz. Biz işte tam bu noktada fikrimizi söyledik. Milletimize dedik ki biz kader mahkumlarının burada çıkışıyla alakalı yanlarında olacağız. Onların özgürlüğüne kavuşmalarını istiyoruz. Bu yasayla özgürlüğüne kavuşacak olanlarla ilgili bir hesabımız yok. Biz bu millete şiddete yönelmemiş, silahlı kalkışmaya yönelmemiş, düşüncelerinden dolayı yargılanan, bu duruşundan dolayı yargılananların da bu yasa kapsamına alınmasının savunuculuğunu yapıyoruz burada. Dışarıya yanlış servisler yapmayın. Sizin hesabınız yandaşlarınız, bizim hesabımız akla, vicdana, adalete uygun bir infaz yasası çıkarma meselesidir. Bunun örneğini de dün verdik. Eğer
Sayın Aydoğan, tamamlayın sözlerinizi.
Evet efendim. Eğer sizin vicdanınıza kalsa kendi genel başkanınız burada benim partimin oylarıyla beraber siyasi özgürlük kazandı. Bugün gelse onu da affetmezsiniz. Size tavsiyem şudur. Bizim genel başkanımızın bize direktifidir. Biz brief verir, direktif alırız. Adil, vicdanlı ve toplumun hassasiyetlerine uygun bir yasa yapılması yönündedir talimatı. Sanıyorum sizin genel başkanınızla bir talimat eksikliği ilişkiniz söz konusu. Sayın Genel Başkanınızla, Sayın Cumhurbaşkanı ile tekrar temasa girin. Deyin ki mahcup oluyoruz. Sizi affeden iradeye mahcup oluyoruz. Size siyasete önünü açan özgürlükçü ifadelere mahcup oluyoruz. Gelin burada doğru işler yapalım. Burada yanlışlıkla içeride tuttuğumuz insanların da önünü açalım. Belki o yanındaki yağdanlık danışmanlar ona yanlış bilgi veriyordur. Bir demokratik merkezi parti refleksi gösterin. Yeniden bunları değerlendirelim. Çünkü akıl birliğine ihtiyaç var. Millet bizden doğru bir yasa bekliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.